Arkadaşlar merhaba. TETAMAT Gıda'nın bilançosu gelmiş, ona bakalım. Evvela arkadaşlar etkinliklerden bahsedelim. Nakit döndürme süresi kısalmış. Bu güzel bir şey tabi. Net işletme sermaye açığı artarak devam ediyor. Bu da hoş değil tabi. Nette şirket borçlu değil. yetmiş altı milyon fazlalık var. Ee, net yabancı para pozisyonu bir buçuk milyon artıda. O da öz kaynakların yüzde iki nokta yirmi dokuzuna denk geliyor. Dövizdeki yükselişin etkisi çok sınırlı olur arkadaşlar. Yani yok denecek kadar az olur. Nakit akışında olumlu gelişmeler var. Çeyreklikte herhangi bir yatırım görünmüyor. Stoklar bir çeyreklikte yüzde altmış altı oranında azalmış. Etkinlikler orta karar. Yani fena değil. Sıra geldi faaliyetlere. Arkadaşlar biz her şeye çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki değişimlere bakacağız. Bir de bir yıl geriye gidip kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Hem mevsimsellik var mı yok mu? Hem de bir yılda kat ettiği yola bakacağız. Ancak şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu enflasyon muhasebesinden dolayı şirketler hem geçmişteki hem de şimdiki bilançolarını değiştirdikleri için e, ve daha işte bundan sonra bir dört çeyrek daha bu devam edecek arkadaşlar. Her çeyrek geldiğinde gidip geçmiştekini de düzeltecekler bu arkadaşlar. Dolayısıyla çeyreklik pek bakmak e, pek sağlıklı olmaz. En azından e, bir, birkaç çeyrek böyle geçecek arkadaşlar. Çünkü daha yirmi üç düzeltilecek, değil mi? Yeni gelen üç, altı ve dokuz düzeltilecek arkadaşlar. Bu nedenle e, yıllık bakmak daha doğru olur. Tabii biz çeyreklik bakıyoruz söyleyeceğiz ama yıllık bakmak daha sağlıklı olur. Şimdi hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde beş yüz elli sekiz e, hasılat yaparken şu anda sekiz yüz yetmiş bir yapmış. E, bu da bir önceki çeyreği kıyaslamıyoruz dediğim gibi. Bu da geçen seneye göre artmış arkadaşlar, olumlu yönde. Gelelim <clears throat> FAVÖK'e. FAVÖK'te arkadaşlar geçen yıl bu zamanlar eksiymiş. E, şu anda yüzde yetmiş altı nokta on beş yukarıda. Dolayısıyla geçen seneki göre en azından eksiden kurtulmuş, artıya geçmiş. Ciddi de bir artı yapmış yani. Ee, bu da olumlu. E, net kar kısmına bakarsak geçen yıl bu zamanlar zarar etmiş. E, şu anda nette yüz liralık malına karşılık bin altı yüz otuz bir e, kar yapmış. Tabii çok küçük rakamlar olduğu için rakamlarda böyle bir an e, sapması e, bu gibi garip sonuçlar çıkartabiliyor. Ama zaten gördüğünüz gibi e, eksi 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 burada bir artı yapmış. Sonra tekrar eksi tekrar artı. Zaten istikrarda yok e, sevgili arkadaşlar.
Gelelim çeyreklik büyümeye. Dediğim gibi e, enflasyon muhasebesinden dolayı absürt şeyler oluyor. Önce yeniden değerlendirme yapmış mı? Geçen yıl bu zamanlar yüzde yüz kırk nokta seksen oranında değerlendirme yaparken şu anda yüzde iki yüz altmış dört oranında bir e, değerlendirme yapmış. Bu enflasyon muhasebesinden kaynaklanan bir şey arkadaşlar. Sonuç itibariyle yine burada çeyrekliğe bakmayacağız. Ee, dediğim gibi çeyreklik büyüme baz almayacağız. Yıllık büyümeyi baz alacağız. Gelelim yıllık ne kadar büyümüş? Ee, geçen yıl bu zamanlar küçülmüş. Şu anda yıllık yüzde dört yüz seksen sekiz büyümüş. Yani son altı çeyrektir eksi yakan ilk kez bu e, enflasyon muhasebesinden dolayı artı yakmış. E, neden arkadaşlar? İşte bu enflasyon muhasebesinden dolayı öz kaynaklar artınca böyle bir garip sonuç ortaya çıkmış. Ee, biz neyse onu rakamlar matematiksel olarak neyse onu söyleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bizim baz aldığımız noktada fiyatı bin yüz şey yirmi bir on iki iki bin yirmide yüz seksen bir lira yetmiş kuruşmuş. Oradan bu yana öz kaynak ne kadar büyüdü bilemiyoruz. Çünkü öz kaynak o zaman eksiydi arkadaşlar. Onunla ilgili bir bilgimiz yok. Ancak fiyat yüzde dört bin dört yüz yirmi beş kat artmış sevgili arkadaşlar. beş yılın en düşük F K'sı yokmuş. Eksi F K'da çalışıyormuş. Şu anda F K yüz doksan sekiz on üç. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri üç elliymiş. Şu anda kırk kat yukarıda fiyatlanıyor. Yani üç elli de olmuş, yüz kırk da olmuş. Varın siz düşünün. Yani bu ise üç elli ne demek? Bunun üç buçuk katı demek. iki yüz lirada olabilir. İşte böyle garip sekiz bin lirada olabiliyormuş. Halka açıklık oranı kırk dört nokta otuz bir. Halka açıklık oranında bir sorun yok ama çok küçük bir şirket olduğu için sevgili arkadaşlar piyasa değeri de sanırsam dokuz milyondu. dokuz milyon e, bizim Şekerbank'ın e, şeyi de dokuz milyon piyasa değeri. Yani Şekerbank kadar kıymetli hale gelmiş e, sevgili arkadaşlar. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi sıfır nokta sıfır dokuz, zaten çok küçük bir yabancı parası vardı. Dolar da çok bir yere gitmedi. Bunun etkisinin sınırlı olacağını zaten belirtmiştik arkadaşlar. Şimdi <clears throat> diğer verilere bakacağız. Yani defter değerimiz elli sekiz elli dört böyle büyükse ki böyle asla büyüyemeyecek. Bunu hep beraber göreceğiz zaten. Bu enflasyon muhasebesinden kaynaklanan bir büyüme. Varsayalım böyle büyüdü. Yani yüzde dört yüz. O zaman siz ne yapıyorsunuz? sekiz bin iki yüz yirmi iki lira vererek şirketin iki nokta yetmiş dokuz yıl sonra olacak öz kaynağını, yani otuz üç ay sonraki öz kaynağı şimdiden satın alıyorsunuz ki bu mümkün değil zaten. Bu yüzde dört yüz yetmiş sekiz büyüme öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani onu da size söyleyeyim.
Ee, enflasyon muhasebesinden kaynaklandığı için böyle rakamlar çıkıyor. Ama hadi varsayalım böyle büyüdü yani, varsayalım. Ee, böyle büyüse bile siz otuz üç ay sonraki öz kaynağı şimdiden satın almış oluyorsunuz. Bu da çok ciddi bir uzun bir süre. Ben bunu hava parası diyorum. Önden sen para veriyorsun. Bir aksilik çıkarsa bu önden verdiğin paralar e, ciddi sıkıntılar yaşayabilirsin. Şimdi diğer bir ölçümle gelirsek alternatif yatırım araçlarıyla kıyaslamaya geldiğimizde yine defter değerimiz elli sekiz elli dört. Bunu yüzde dört yüz seksen sekiz oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirkete yatırım yap-, yaptığımızda öz kaynaklarından dolayı iki yüz seksen altı lira para kazanacağız. Peki ne veriyoruz bir şirkete? sekiz bin iki yüz yirmi iki lira. Bunu şirkete yatırsak iki yüz seksen altı lira kazanacağız. Yine bu sekiz bin iki yüz elli altıyı yüzde elli bir ile faize katsak dört milyon yüz doksan üç bin lira. Yine bu sekiz bin iki yüz yirmi iki lirayı herhangi bir duran varlık alırsak enflasyondan kaynaklanan dört bin dört yüz seksen bir lira bir gelirimiz olacak. Dolayısıyla şu anki performansıyla bile bunu kabul etsek bile alternatif getiri şirketin getirisinin on altı katı. Şimdi işte biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Olmamış diyoruz. Bilançoya mı olmamış diyoruz? Yok, bilançoya demiyoruz. Defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi birbirinden kopuk. Biz hayal dünyasında yaşıyoruz demek yani bu. E iyi de hisse yukarı gidiyor. Yarın on bin olur mu? Valla olabilir, on bin de olabilir, yüz bin de olabilir. Bu benim bileceğim bir iş değil. Zaten anlatmak istediğim de bu değil. Ee, burada çok büyük risk almaktasınız. Bu şirketin e, nasıl Şekerbank'ın e, piyasa değeriyle eşit olabilir? Yani oturun düşünün ya. Öyle değil mi? Oturun düşünün. Daha yani şapka önünüze koyun düşünün. Böyle bir şey olabilir mi? Mümkün mü böyle bir şey? Değil, değil mi? Bir hayal dünyasındasınız. Yani ne zaman düşer, ne zaman çıkar, buradan gider sekiz e, milyona mı gider, oradan yoksa buradan birileri satmaya karar verir de e, buradan yine e, işte yüz iki yüz lira seviyesine mi düşer? Bunu bilmek mümkün değil. Ama bir değer yatırımcısı olarak değer yatırımcısı olarak e, bu şirkete bunu bu fiyattan yatırım yapılmaz. Ama ben trader'ım, alırım, satarım diyorsan o da senin bileceğin iş. Dolayısıyla burada olmamış arkadaşlar. Bu bu kadar basit. Ee, burada yapmakta olduğun şey yatırım falan değil. Tamamen kumar oynuyorsun. Dolayısıyla iyi kumar oynayan da para kazanır. Dolayısıyla yatırımcı için cazip değil ama kumarbaz e, becerebiliyorsa bunu sekiz binden alıp on altı binden satabilir. E, o da onun yeteneğidir. Bizde böyle bir yetenek yok. Yetenek yok. E, böyle bir yetenek olmadığı için de kimseye buradan al sat demiyoruz. Yani bunun bu fiyat hak etmesi için arkadaşlar büyümesinin yedi bin altı yüz elli dört olması lazım. Yani şunu kopyalayıp yapıştıralım. Bakın göreceksiniz. Büyümeyi değiştirdiğimizde böyle bir büyüme olursa bu parayı yapar diyor. Matematik öyle söylüyor. Bakın. Ne oldu? İşte gördüğünüz gibi şirketin getirilisi yükseldiği için e, faiz ve enflasyona eşit oldu. Şimdi birinci koşulumuz bu büyüme. Bu büyüme mümkün mü? Değil, değil mi? İkinci koşulumuz fiyatın daha makul seviyeler olması. Hani diyelim ki buradan daha girilmez de hani diyelim ki şöyle oldu. Varsayalım. E, fiyatımız beş yüz yirmi dört lira işte doksan beş kuruş oldu. Gördüğünüz gibi e, şurada şöyle açalım. Evet, gördüğünüz gibi pardon orada bir yan, yanlışlık yaptık galiba. Şöyle bir geri gidelim. Evet, fiyatımızı yapıştıracağız tabi. sekiz bin iki yüz elli yedi şeye yapıştırdık. Kopyalayalım. Evet, fiyatımızı değiştireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyatta ne oldu? O zaman o fiyatı verdiğimizde faiz ve enflasyon yine eşit oldu. Demek ki iki tane koşul varmış. Ee, ya yedi bin altı yüz elli dört büyüyecek veya fiyat beş yüz yirmi dört seviyesine gelirse o zaman patapat oluyor ki buraya gelse bile arkadaşlar dediğim gibi bu büyümeler gerçekçi değil. Olmamış. Yatırımcı için uygun değil diyorum ama kumarbaz ne yapar bilemem. Ee, sevgili arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız e, bu da sizin lehinize olur. Erkenden bilanço olarak görmüş olursunuz. Aslında bu tür şirketlerin bilançosunu çekmeyecektim ama sonra dedim çekeyim, e, kaç kişi faydalanırsa faydalanır. Yani buna defter değerinin yüz kırk katını vereceğinize gidin bu firmadan yüz kırk tane kendiniz birleşin açın madem ne iş yapıyorsun. <laughs> Yani bu çok saçma bir şey arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.